Bu örüntüleri sınav esnasında güzel yakalayacaksınız. Yakalamalısınız. Kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Geldim buraya. Hadi bakalım. on sekiz. on sekiz yaşına girdiğimde dövme <laughs> yaptırmıştım. Ay. Gerçi güzel, memnunum ama yani koştur koştur tam bir cringe bir hareket değil mi ya? Ya gerçekten bizim on sekiz yaşlarla sizin on sekiz yaşlar arasında çok fark var arkadaşlar ya. Yani biz on sekiz yaşında tam bir maldık, çok <laughs> affedersiniz de ya. Hani çok e, böyle basit basit şeyler vardı. Yani internet bu kadar gelişmiş değildi. Yani ben de çok eski jenerasyon değilim ama e, yani işte ne zamandan bahsediyorum? E, iki bin dokuz yıllarından falan bahsediyorum işte. iki bin sekiz, iki bin dokuzdan bahsediyorum aynen işte. Ya kardeşim, telefonlar o zaman yeni yeni tabii ki. Bir iPhone bile yok. Tamam, böyle tuşlu te- tuşlu telefonumuz var o zaman. Dokunmatik telefonlar yoktu. Ee, ama bir şey söyleyeyim mi? Bu geldiğimiz nokta bence e, yani her şeyi çok hızlı tüketmiyor muyuz ya? Yani gündem çok hızlı değişiyor. Ee, mesela eskiden mesela bir şey oluyor, toplumsal bir olay oluyor, iki gün sonra unutuyoruz. Eskiden daha uzun sürede unutuyorduk. Bu sosyal medyada böyle bilgiyi de her şeyi böyle tüketiyoruz, böyle anında böyle eskiyor yani. Bir şey söylüyorsun, söyledikten sonra hemen eskiyor. Ee, yani geçmişte bu biraz daha yavaştı tabii ki. Ama on sekiz yaşına gir, eskiden on sekiz yaşında bir şeyi vardı böyle hani on sekiz yaşına girdin sanki böyle on sekiz yaşına girince hani popona tekmeyi vuracaklar evden gibi böyle bir Avrupa şeyler vardı ya oğlum, Amerika'da on sekiz yaşına gelince <laughs> öyle bir şey vardı eskiden. Ee, şimdi o erken yaşlara düştüğü için hani o ben mesela on dört yaşında çocuk görüyorum on sekiz yaşında gibi. Ben on dört yaşında kutu kolayla maç yapıyordum yani okulda. Adam on dört yaşında böyle elinde iPad'i, böyle şeyinde kolunda Apple Watch'ı takılıyor makılıyor ve Starbucks'tan e, Ristretto Bianco falan içiyor. Biz baba en fazla yani bir şu küçük iki yüz ellilik kolalardan içip niye içiyoruz onu da hani top yapıp oynayalım diye yani. O zamanlar öyle şeyler vardı. En birden büyük pozitif tam sayı olmak üzere olduğuna göre